Şimdi işin o yorumlanan ihanet boyutunu konuşmadan önce ben şunu merak ediyorum. İlk olarak şununla başlamak istiyorum müsaadenizle. Bu açıklama sizce bir gaf mıydı yoksa bilinçli yapılmış bir açıklama mıydı? Çünkü bu çok önemli diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta bu. Sayın Babacan'ın bu ifadeleri, bu itirafı aslında herkesin bildiği sırrın ifşasından ibaret. Ancak Sayın Babacan gibi aşırı ihtiyatlı ve yedekli çalışan bir siyasetçi için bu tam anlamıyla bir gaflet anı ama aynı zamanda siyasetteki ikiyüzlülüğün bir anlamda ifadesi yönüyle de son derece hayırlı oldu. Çünkü önümüzdeki dönem gerçek anlamda safların belli olacağı, herkesin siyasi anlamdaki kartlarını seçmen nezdinde daha açık oynayacağı bir süreç. Bu şekilde kapalı devre, işbirlikleri, ilişkiler, örtülü ve yandan devam eden bu paylaşımlar, bu paslaşmalar siyasetin bugünkü konjonktüründe belki bir karşılık buluyor ama siyaset seçim sattı maili dediğimiz son düzlüğe girdiğinde muhtemelen 2023 yılının başından itibaren artık bu ve benzeri çok daha farklı ifşayı ve itirafı duyacağımızı ve seçmenin kafasındaki birçok soru işaretinin de giderileceğini ve daha berraklaşacağını öngörüyorum ben açıkçası.
Peki şimdi seçmenin kafasındaki soru işaretleri dediniz. Sayın Babacan baktığınızda AK Parti tabanına aslında hitap etmek isteyen, belki de oylarını almak isteyen bir siyasetçi. Tüm bu yaşananlara baktığımızda, çünkü o tarihte AK Parti üyesi, o dönem AK Parti'nin aday çıkardığı Sayın Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın altında işte imzası olan isimlerden bir tanesi. Bunlar çok önemli ve kritik noktalar aslında. Tüm bunlar olurken ben o işin göbeğindeydim ve diğer taraflarla görüştüm açıklaması sizce seçmen tarafından nasıl okunacak?
Efendim iddiasına göre aslında 2018 şartlarında zaten duygusal kopuş yaşamış. Kafasında AK Parti'yi ve AK Parti ile ilişkisini bitirmiş. Dolayısıyla o kopuş anında Sayın Gül'le birlikte hareket etmesi kadar doğal bir şey olamazmış. Nihai olarak resmi ayrılmayı da 2019'da yapmış. İşte iddiasına göre burada bir çelişki yokmuş. Tabii buna hani kimin inanacağı konusu çok açık bir şekilde samimiyetsiz bir açıklama olduğu için çok havada kalan bir açıklama. Diğer yandan hani Ali Babacan profilini bir hatırlatmakta fayda var. Sayın Babacan 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün babasından kız ister gibi isteyip siyasete kazandırdım dediği bir isim. Dolayısıyla siyasi yolculuğu boyunca Gücü Erdoğan'dan alan fakat koruması Abdullah Gül üzerinden giden bir aktör oldu. Gücü Erdoğan'dan alandan kastım nedir? Sayın Erdoğan bu hareketin lideri olarak seçmendeki mutlak karşılığıyla en zor zamanlarda büyük sınamalarla, büyük meydan okumalarla başa çıkarak bugünlere kadar geldi ve partisini de getirdi. Ve her zaman kazanan taraf olarak kendisi yer alınca yanında konuşlananlar da bundan istifade ettiler. O yönüyle bakıldığında kabine dengeleri içinde de o zaman yine kabinenin içinde olan, daha sonra Cumhurbaşkanlığı görevini yürüten Sayın Gül, Sayın Babacan'a sürekli sahip çıktı. Hem Bakanlar Kurulu toplantılarında hem kritik kararlarda ama aynı zamanda kendisini yerli ve yabancı sermayeye de akredite etti. Yetmedi, dünyanın müesses nizamının yeni kodlarının ya da kodlarının güncellendiği süreçlerin tanımı olan Bilderberg zirvesi, Bilderberg toplantıları diye ifade edilen oldukça stratejik ve uluslararası düzenin kapalı mahfillerinin müdavimi haline geldi ve getirildi Ali Babacan. Zamanla AK Parti içinde AK Parti'ye muhalif bir karakterde kazanmaya başlamıştı. Ve giderek tablo şunu gösteriyordu. Esasen Sayın Erdoğan oyu alıyor ama ülkeyi ve oyunu biz kuruyor ve yönetiyoruz gibi bir mantık. O yönüyle bakıldığında Erdoğan sadece görünüşte var ama arka planda işleri biz yürütüyoruz ve ortaya çıkan sonuçlar da bizim başarımız gibi bir yanılgıya kapıldılar. Hatta o dönem bazı isimler Sayın Erdoğan için evet dünyanın en yüksek tepesi Everest'tir ancak Himalaya dağlarının üstünde yükselir diyerek Sayın Cumhurbaşkanı'nın AK Parti içindeki yerini de neredeyse indirgeyen ve bizim sayemizde bu sonuçlar alınıyor diyen bir yine ikinci yanılgıya kapıldılar. Ve bakın onların hepsi siyasette iddialarını kaybettiler. Ya kenara çekildiler ya tasfiye oldular ya alternatif parti kurdular, netice alamadılar. Büyük savrulmuşluklar yaşadılar. AK Parti'nin içinde eleştirilebilecek, sorgulanabilecek çok sayıda konu dün de vardı, bugün de vardır, yarın da olacaktır. Yani siyasetin olduğu, insanın olduğu, kararın olduğu, devlet yönetiminin olduğu, millete hizmetin olduğu yerlerde tabii ki farklılıklar olacaktır. Ama AK Parti'nin kurumsal kimliği her türlü görüş, öneri ve değerlendirmenin parti toplantılarında yani yetkili kurullarda konuşulup tartışıldığı fakat ortaya çıkan kararı sizin görüşünüzle birebir uyuşmasa bile parti disiplini içinde davaya hizmet ruhuyla benimseyip ona sahip çıkıp götürmeniz gereken bir anlayışla bugünlere kadar geldi ve AK Parti bu anlamda bütünlüğünü korumaya başardı ve AK Parti'den kopuşlar da gerçek manada AK Parti ile ilgili büyük bir sarsıntıya ya da sorgulamaya dönüşmedi. Sebebi budur. Çünkü gövde AK Parti'dir. Dallar ve yapraklar işte zaman içinde bu şekilde ya kuruyor ya da düşüyor. O yüzden Sayın Babacan'ın özellikle AK Parti'den ayrılma sürecinde Sayın Cumhurbaşkanı ile yolları ayırma biçimi esasen Sayın Gül'le oluşturmaya çalıştığı ittifak ve bu ittifaka da AK Parti ile muhalif olan unsurlardan, yani farklı siyasi görüş ve partilerden destek bulma çabası. Son televizyon programında çok bilinçli olmadığını anlıyorum. Çünkü ben dikkatle takip ettim. Genellikle bir şeylerin ipucunu verir ama arkasını olabildiğince anlatmamaya çalışır Sayın Babacan. Oradaki konuşması da bu minvalde, yani bu eksende ilerliyordu. Fakat gazeteciler oradaki soru ve sorgulamalarıyla kendisinin işte ben tam göbeğindeydim ama görünür değilim ya da değildim şeklindeki genel karakteristiğini ve siyaset tarzını da bu anlamda ifşa ettirmiş oldular. Hakikaten önemli bir dönüm noktasıdır. Dediğim gibi siyasette gerçek manada saflaşmaların olacağı, seçim satım haline gireceğimiz 2023 başından itibaren bu ve benzeri konular birçok değerlendirmenin önemli dönüm noktaları olarak seçmenin karşısına çıkacaktır. O yönüyle tarihe düşülen bir nottur kanaatimce.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar, kolay gelsin.
Sağ olunuz.